Meteoroloji Genel Müdürlüğü son doksan sekiz yılın günlük yağışlarını rapor haline getirdi ve kamuoyuyla paylaştı. bin dokuz yüz yetmiş ve iki bin yirmi üç yılı arasını kapsayan rapora göre en fazla yağış rekoru on yedi Aralık iki bin on sekiz günü Antalya'nın Kemer ilçesinde yaşandı.
Son yapılan iki bin yirmi üç yılı yağış değerlendirmesinde günlük yağış rekoru olarak Antalya ilimizin Kemer ilçesinde on yedi Aralık iki bin on sekiz tarihinde ölçülen dört yüz doksan bir nokta beş kilogramlık bir yağış miktarı şu an son doksan sekiz yılın günlük en yağış, en yüksek yağış miktarı olarak kaydedilmiştir.
doksan sekiz yılın en fazla yağış alan bölgesi olarak istatistiklere geçen Antalya'da önümüzdeki günlerde nasıl bir hava yaşanacak? Bu konuda açıklamalarda bulunan Meteoroloji dördüncü Bölge Müdürü Ayşe Gemici, Perşembe ve Cuma günü yaşanacak yer yer sağanak yağış ve rüzgarların ardından hava sıcaklığının yirmi dokuz dereceleri göreceğini belirtti.
Perşembe Cuma günü ne bakarsak eğer, Perşembe günü gece saatlerinde Antalya'nın iç kesimlerinde, Cuma'da sabah saatlerinde özellikle Antalya il genelinde aralıklı yer yer, e, hafif sağanak yağış geçişleri bekliyoruz. Rüzgarlarımıza baktığımızda doğulu ve güneyli rüzgarlar hakim bugün itibariyle. Hafif zamanla, e, orta kuvvette özellikle iç kesimlerde kuvvetlice esmesini bekliyoruz. Sıcaklıkların mevsim normallerinin altı ile on derece üzerinde bugünden itibaren seyretmesini bekliyoruz.
Öte yandan Ege'yi etkisi altına alan toz taşımının Antalya'da görünmeyeceğini de kaydeden Gemici şunları belirtti.
Antalya ilimizde toz taşınımı ile ilgili herhangi bir tahminimiz yok. Ee, bizim bölgemizde, daha doğrusu Akdeniz bölgesinin bu taraflarında toz taşınımı ile ilgili bir herhangi bir, e, beklentimiz ve uyarımız bulunmamakta. Uzun vade şeylerimiz var ya, bu yılın beklentileriyle biz de onu